Eşkıya belgelerinde geçen define yerleri. Kartaltepe veya Katıreryap Tepesi. Bölge Sazlı Göl'ün civarındadır. İkinci Mahmut'un askerleri ile çarpışmış olduğumuz yer Katıreryap Tepesi veya Kartaltepe Burnu'dur. Burada sayarsak tam 22 adet mezar vardır. Hepsine kısmeti koyduk. Ancak gerçek anlamda zengin olan yani hazine, ihtiva mezar gizlidir. Ancak kafası çalışan orman ve dağ tepe çiğnemiş. Zeki biri olmalıdır ki benim yerimdeki para yerini çözsün. Sigara tabakası, siyah taş tabut şeklinde. Genelleme, Emine Burnu civarında denize girinti yaptığı yerde. Yani koyda bacalı mağara önünden döşemeli bir çıktık. İleride, dere içerisinde 2,5 gözlü 1 metre genişliğinde üzerinde su geçirilen, mermer oluklu ve mermer ayaklı bir köprümüz vardır. Köprüden 4,5 saat ileride sivri mi çok sivri Kara Tepe'ye ulaştık. Bunların hepsi Samakov bölgesi içindedir. Kudret Kalesi, Vezir Kalesi, Sarıgöl, Karadağ, Karatepe, Ceneviz Kalesi, Şahin Kayası, Kartal Yuvası, Üç Tepeler, Kurttepe, Haramidere, Kazandere, Balıklıdere, Şeytandere, Karadağ'a yakındır. Karatepe'ye çıkarken bir ana kaya taş üzerinde kabartma olarak Çerkez yerini tam olarak yaptık, kabartmasını ön kaşına taktı. Karatepe üzerinde 3 direkli gemi resmi bir direği kırık. 10 adım kıblesinde 3 basamakla üzerine çık. Ulan bir yatak bir ucu domuz ayağına bağlı. 21 baklalı zincir oradan yarım saat ileride mağaraya gireceksin. Yeniden mağaraya gelirken şerefeli bir taş göreceksin. Mağaradan bir saat ileride geminin tersini göreceksin. Taşta bir yengeç resmi var. Buralarda birkaç tane mağara var. Karatepe'de bir sofra kayası var. Bir kulaç genişliğinde 2 kulaç uzunluğunda iki renkli bir köşesi kırık. Dört köşesi delik bir deccade taşı üzerinde. İstavroz bir tek türbe mihraplı mağara bu. Mağara iki odalıdır. Odanın birinde Müslümanların namaz kılmaları için yapılmış ve de burada Arapça yazılar mevcuttur. İkinci odada yine bir mihrap, mihrabın ortasında bir istavroz var.